Özel kartlara baksak adamda şövalyeler alıyor. Goblin var şu an. Neyse bence güzel yerleştik. Şöyle bir tık daha uzağa alalım. Şu an kartlar kendi kendine savaşacak. Bizim özellikle bir şey yapmamıza gerek yok. Biz alabilir miyiz diye bakıyorum. Mızraklı biraz burada. Evet, şövalyenin canı yalnız acayip az gidiyor. Bizim mızraklı goblini orada uyuşturdular. Ve müdahale edemiyorum. Bizi adam domaltı. Şuradan yiyeyim. Vur biraz daha lan mızraklı, hadi yenebiliriz. Mızraklı al şunu. Yok abi, bizim mızraklı mal gibi yapacak. Baksana. Roketçi Goblin geldi, bizim iki tane salağı alacak sürü gibi yere çalıverdi o. Neyse, ikinci tura başladık. Burada özellik olarak ne alsak? Büyük defa alalım. Şurada Goblin özelliğimiz artsın. Birazdan iki yıldız falan yapabiliriz herhalde. Tamam, şu iki yıldız yapalım. Roketçi Goblin'i burada iki yıldız yaptık. Özellik olarak şu özelliğimiz var. Göstereyim buradan okursunuz. Son beş saniye kaldı. Başka bir şey. Hadi şunu da alalım ya. Gerisi de beklesin. Heh, savaş başlasın bakayım. Bu arada arkadaşlar ben bu modu öyle çok bilmiyorum. Hani burada birbirimizi kandırmaya gerek yok ama yorumlarda çok gördüm. Oynamamı istiyorsunuz diye oynayayım dedim bir yandan. Hadi dev ayı elektrik hadi. Tamam, deve karşı çok rahat alabiliriz. Aslanım benim, gebert onu. Sihir ayı çok güzel domaltıyor. Tamam, şu anda güzel bir üstünlük sağladık en azından. Sıradan ilerleyelim. Tamam, şunu aldığımız zaman bu iki yıldız oluyor. Şurada soru işaretini alalım. Uy, çok güzel. Bir tane daha kart çıktı, yıldız oldu. Şunu satsak yerine ne alabiliriz? Aslında bir şey aldık. Şunu da satalım. Okçu kraliçe alalım ya. Birazdan onun özelliğini falan doldururuz. Burada yapabileceğimiz daha fazla bir şey yok. Okçu kraliçe iki yıldızken o kadar güçlü değil ama üç yıldız yapabiliriz.
Aa, eşini oldu.
Çok böyle acayip bir şu an yok. sekiz saniye kaldı. Umarım bizi alırlar var. Tamam, adam iki tane kart çıkmış. Herhalde adam A F K mı kaldı? Evet, iki tane kart çıkmış. Bu maç bizim için kolay oldu aslında. Doğrudan diğer rakibe geçelim. Mızraklı ne yapıyor lan orada? Dans ediyor. Aa, kendi başı dağıtıyor. Adam çok çabuk yeniyor. altı saniye kaldı. Dans ediyor herhalde. Diğer rakibe geçelim.
Lan Bedrock Bedrock ne akarası?
Çok Soru işaretine bakalım.
Ben hiçbir şey de bilmiyorum. Bedrock
Goblinler yok. Satacak bir şey tamam.
nasıl anlatayım?
Yapalım. Bu çok güzel oldu. Bu arada burada emoji atma falan yok arkadaşlar. Adama emoji atamıyoruz. Şöyle bir tık daha öne alalım. Bunlar zaten uzaktan vurmuyor. Geri kalan çocuklar. Şu anlık başka bir kart satmayacağım. Savaşı bitirelim. Savaşacağımız adam da var.
Mouse gitti birader.
Yalnız beş ateş de var adamda. Goblin ateşi de var. Çok sağlam. Yalnız kartı gösteriyor.
Bir dakika ya.
Bak adam çok güzel kartlar seçiyor. Eyvah eyvah, baksana. Önde bir tane bile var. Tam kart yok. Okçunun yarı canını yedik aslında ama okçu kraliçe şu an görünmez olsa çok güzel olur. Okçu kraliçenin canı yarıya falan düşünce görünmez oluyor diye biliyorum. Gene de güzel mücadele etti. Dur bakayım. Biraz daha yapayım. Okçu kraliçenin görünmez olmak yeter abi. Güzel, artık görünmez ol, gebert şunları. Heh, görünmez oldu, alabiliriz. Oy, lan alamadık.
Saat değil. Oyunda da kahpelik var. Ne olacak işte? Yani orada okçu kalesine görünmez olup alır dedim. Hiçbir bok yapamadı. Görüyorsunuz değil mi? Burada bombacı falan alsak bir işimize yarar mı? Çok yaramaz. Şunu alalım. Prens alalım bunu. Sonrasında prensi satalım. Üçlü de destekleyelim ama üçlü de desteklemek mantıklı değil. Roketçi Goblin falan alsa dörtte dört oluyor, çok güzel. Tamam, hepsi iki yıldız oldu. Bir tane daha kart yıldız oldu. Bir de soru işaretine basalım. Bunu illaki alacağız ama şunu alalım. Tamam, bunu da iki yıldız yaptık. Tüm kartlarımız şu an arenada yıldız oldu. Bu arada sol taraftaki butonlar özellikleri gösteriyor. Özellikleri gösteriyor. Mesela biz Goblin'in özelliğini aldık. Buradan bunu deneyebiliriz. Ama şu an savaşı bitirelim daha mantıklı. Bu maç bitirelim ya. Roketçi Goblin bir roket atarsa kraliçe bas özelliğini. Goblin'in ileri gitmiş. Bir tane P K aldık. beş yıldız var. Onda kaybettik. Falan bir alacağız.
Lan yok yok, Bedrock bu.
Kaybetsek de sonuncu olmuyoruz.
Mobil sürümü bu.
Hala devam etmiyor. Kraliçenin özelliği. Hadi beyler, bu kraliçeyi gelince çok saçma ya. Bu kraliçe şampiyon kart normalde ama işte bu oyun tamamen farklı. Burada açık her türlü boş yani. Şimdi burada Goblin alsak da pek bir işimize yaramıyor. Şurada soru işaretini alalım. Biraz Goblin alsak yanında bir yapabiliyor muyuz? Tamam, yapalım.
Niye kasıyor bu ya?
Uy, üç yıldız yaptık. Bunu sat, kraliçe al. Kraliçeyi bıraksak mı? Kraliçeyi bıraktık abi. Çok güzel oldu. Acayip yaptık. Şu an mücadele etmeyeceğim ve son bir on tur daha var. Şu an bence yapmamıza gerek yok. Hatta bunu da satalım.
Allah.
Bekleyelim diye. Bunu alırız ya. Rahat olun. Şunu bitireyim. Şunu da bitireyim. Yok, bunu almayalım. Zaten geri kalanlar yıldız açtı. Hadi bak. Roketçi Goblin üç yıldız. Bak uy, üçüne de aynı anda roket verirsek tamam, adam çok rahat tamam. Daha güçlendi. Şu roketçi Goblin'i roket yapmamız maçı kurtardı zaten. Birinci olduk şu an. Gerçi bak yetmiş beş canı olan bir adam var. Onunla kapışacaksak doğrudan birinci mi olacak? Eğer onu birazdan anlayacağız. Oyunu daha çözemedim. Bu modu çözemedim. Çok umurumda değil zaten nasıl ne yaptım. Kapışacak adam. Birinci tura geldi. Tamam, soru işaretine basalım. Şu an acele etmeye gerek yok. Buna bassak bu üç yıldız oluyor. Beş yıldız çok iş yapar da. İskelet kralı bana pek güven vermiyor. Şunu falan alsak da işimize yarar mı yaramaz. Sattım bunu. Şunu da arkadaşlar buradan yapabileceğimiz daha mantıklı bir şey yok. Prens falan da alıp satsak verir miyiz? Aynı kartlardan bir tane gelmez mi? Bak burada yok. Buradan bir işimize yarayacak kart yok ya. Bakıyorum. Şu özelliği olan bir kart gelsin diye bekliyorum. Yok bunun özelliği. Şu an bakalım bunlara güveneceğiz. Ama beş yıldızlık Goblin'imiz ve bu bir roket çıkıyor. O yüzden maçı kazanma ihtimalimiz bence
Allah Allah. Bassana. Ben yeni güncellemeyi hiç oynamadım bak. Bak. Ne var ne yok hiçbir şey bilmiyorum. Bu da iki günahım zaten.
Ve köşede tut.
K N operasyonlarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bize kene yiyeceğin dediler, keneler üzerimize yapıştı. Başlayacağım yapacağınız işe ha.
K N
Keloğlan'ı.
Dede, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum oğul. Cadının bu korkuluğu nasıl hareket ettirdiğini anlamaya çalışıyorum. Buldum.
Buldun mu? Hani?
Ne buldun? Formülü mü buldun? Ver bakayım o kitabı.
Vermem, benim o.
Ver dedim sana. Kömürde alabalık, levrek güveç, hamsi tava. Huysuz. Al bu yarım akıllıyı yoksa ikinizi de alabalığa çevireceğim.
Uzun.
operasyonlarıyla ilgili ne
Hiçbir söz olmaz, gözlerin yaman.
Konyo.
Dağlarda duman, hiçbir söz.
E, tamam. Ne yapayım?
А с одной головы вся седина, весь.
Alet edevat yok. İcat yapanı yakarım. Adam olun, hizmet et.
Herkese selam. Bugün serinin sekizinci günü. Sabah esneme seanslarının ardından salatalıkla güne başlıyoruz.
Tiramisu.
Zor. Çok zor. Çok çabaladım.
İyi ki zengin değilim ha. Fakirliğin gözünün yağına iki yumurta kırdığımı. Şu anda kim bilir nerede, hangi denizde yüzerdim. Yüzme de bilmiyorum, boğulurdum vallahi. İyi ki zengin değilim ha.
Sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Vay orospu vay.
Dışarıdan mantıklı bir gözle baktığın
Bu köprüden.
Bu komut ile mod kullanmadan dev olabilirsiniz. Ender Ejderha.
İki kere açtık yanlışlıkla. Allah belanı vermesin. Baba niye burada kuruyorsun? P U B G zaten güncellendi ya. Ha baştan mı indireceğim ama seni? Yeni mod gelince böyle mi oluyormuş? Vay be. Yapar herhalde. Altı bir atalım şurada.
Çocuğumuzun cinsiyetini öğrenme vakti.
Erkek olsun ne olur erkek.
Pastayı keserek öğreneceğiz. Üç, iki, bir.
Aa, mavi erkek oldu yaşasın.
Şimdi ise çocuğun babasını öğreneceğiz.
Ne, nasıl yani?
Mavi çıkarsa sensin, pembe çıkarsa Mehmet.
Çocuğun babası ben değil miyim?
Pastayı keserek öğreneceğiz.
Mehmet'le senin ne alakan var?
Üç, iki, bir.
Mavi, ay şükür babası benim.
Şimdi ise çocuğun annesini öğreneceğiz.
Ha?
Eğer mavi çıkar.
Bura lan biriniz sakin, biri P U B G'ye gidiyor. Bu niye ben ikide bir buraya atıp atıp duruyor? Bak. Oyun güvenli bir ortamda çalışmamış. Çalışmalıdır. Lütfen emülatör yeniden başlayın. Allah belanı versin senin. Kapat baba kapat. Bir dahakine ee, saat kaç saat? on dokuz lira on sekiz.